Evet arkadaşlar şimdi şurası sıkıntıya girdik. Ee, bazen açmıyor ama şu araya yay koymuştu çocuk. Gene aynı şekilde biz de bunu becermeye çalışacağız bakalım. Yapacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şu arka kısmında topuzu var ya arkadaşlar şurada. O topuzun arkasına bir tane yay gibi bir şey koyacağız. Sonrasında neler yapacağız buna? Şimdi buji nerede abi buji? Dur, tersime döndü ha burada ucu şuradaki bobini değiştireceğiz abi bir de bobini değiştireceğiz Kablolarını takacağız aynı şekilde ee, başka şimdilik böyle arkadaşlar onun dışında yağsını değiştireceğiz şu an sıcak olduğu için. Evet. Burada ateşleme kısmı. Bunlar çok önemli abi. Yani şu kısım ateşlemeyi yapan şurada bobin var ya arkadaşlar bakın. Şurada biz aldık bir tane bobin. Oh. Ateşlemeyi yapan bu cihaz şurada. Ki kısım orijinal bobin. Kabloları da uyarsa hepsini halledeceğiz. Aslında benim taraftarım e, Bujisi'ni de değiştirmek ama En son değiştiririz Bujisi gittiği yere kadar gitsin bakalım Şimdi bunu ayarlayacağız ee, Şuradan Bir şekilde ayarlayacağız biz bunu Hadi şimdi takım işlemine Geçelim arkadaşlar ee, Üzerindeki MT seç yazıyor. Onda ne yazıyor arkadaşlar? MT seç orijinal. Çok iyi. Bu çok çabuk arızalandı ya. Ben bunu anlamadım ama bakalım değiştirelim bakalım. Gidişi nasıl olacak? Ee, olmazsa zaten parça bizde. Onu takarız tekrardan. Onun dışında farklı bir şey yok şu an için. Ee, her şeyimiz çalışıyor. Dört dörtlük sıcak motor şu an. Bundan dolayı biraz dokunamıyorum arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Başka? Şu an kaç kilometrelik yoldan geldim? 150 kilometrelik yoldan geldim arkadaşlar. Maşallah maşallah diyeyim lütfen. Hadi geçelim biz değişimine. Arkadaşlar buradaki bobini çıkartana kadar öldüm öldüm. Ters pasoymuş. Buradan sökülüyormuş. Ben de içeriden sökülüyor sandım. Ya bizim işlerimiz. Şimdi devam. Ee, diğer şeyi neydi o? Şu bobini takacağız buraya. Güzelce ne? Şimdi yazılarına bakacağız. Arkadaşlar yazıları şöyle olacak. Yani aynı şekilde takacağız arkadaşlar. Şöyle olmak zorunda. Ha, Kameraya bakmamışım. Bujiyi de içerden vereceğiz abi. Tertemiz bir şekilde ateşlememizi sağlayacak. Devam. Arkadaşlar biz bunu karşılaştırmamız lazım. Aynı marka, aynı model olmak zorunda. Şöyle karşılaştırdık. Aynı İnşallah sıkıntı yaşamayacağız. Bobinimizi de takalım. Şimdi kablolarını takacağız arkadaşlar. Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bismillah. Değerli dostlar çok yoruldum ya. Çok uğraştırdı ya. Şu küçücük parçayı bana kaç para dedi biliyor musunuz? 300 lira değiştirir mi abi dedi. Oğlum şu küçücük parçayı sen 300 lira nasıl değiştiriyorsun ya? Yani ben anlamadım. Şimdi ben kendim parçayı aldım. Orijinal marka, modeli hepsi aynı bujisi de orijinal olduğu için lak diye oturdu abi. İnşallah bunun bujisini orijinal buluruz abi sağdan soldan. Ee, orijinal ya her şeyin orijinali abi ya ben bilmiyorum ama ben orijinali seviyorum abi ya hani orijinal orijinal abi orijinal kalsın. Bunu da böyle yaptım ama koltuk payları buraya gelecek zaten vidaları. Burada da engel olacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Burayı da güzel bir yaptım. Umarım renkleri aynıdır. Aynı yapmaya çalıştım renklerini. Ee, onun dışında arkadaşlar sökerken lütfen rica ediyorum buradan sökmeyin. Bak. Ben çok uğraştım. Buradan sökülmez. Bu ters posoymuş arkadaşlar. Yanılttı beni. Arka taraftan sökülüyor. Yani şuradan sökülüyor abi. Şuradan sökeceksin. Bu çamurlu mamurlu hepsini çıkartacaksın. Gördün? Bak buradan sökeceksin. Çamurlu falan çıkarttım ben burada. Şimdi eskisi de burada. Eskisini kaç kilometre kullandım arkadaşlar? 12.000 kilometre kullandım. Şu an kilometresi de 12.000. Başka başka yağsı falan değiştireceğim şimdi. Ekstra bir şey var mı diye bakıyorum da. Aslında var ya şu değişse ya pardon temizlense çok güzel olacak yakıt kısmı şu. Şu var ya bu komple söküp güzel bir temizlik istiyor yani işin açıkçası. Onun dışında şimdilik başka eksik bir yanımız bir şeyimiz var mı? Yakıt tankıdır vesairedir. Orada herhangi bir şey gördüğümü düşünmüyorum. Böyle bu şekilde arkadaşlar şimdilik devam. Yola devam. Şuradan bir şeyler yapmış ama burayı bir güzel temizleyeceğiz. Hava fitresini de açacağız abi. Oradan balda spreyi sıkacağız. Temizleyeceğiz onu. O yağ nereden gelmiş? Bakalım. Motorunuzu güzel koruduğunuz takdirde abi. Bu sizi yarı yolda bırakmaz abi. Ben bunu bilirim. Bunu söylerim abi. Hmm, başka? Şu... Başka bir marşa basalım mı? Hadi basalım bakalım. Şu ayaklı da de... Hazırız. Bas. Evet, gayet güzel oldu. Gayet çok güzel oldu, çok tatlı oldu. Çok da güzel oldu vallahi çiçek çiçek. Olay bu abi şuraya sakın dokunmayın abi. Orada yüksek voltaj var bilginiz olsun. Aman Şu arkalara da dokunmayın. Orada da var. Ee, hepsini öğrendik lan. <laughs> Motorcular aç kaldı. Aç kalsınlar. Böyle de söyleyince bu sefer şey oluyor. Abi fiyat fiyat bir şeydir yani. Anladın mı? Bir ortak noktası vardır bu fiyata. Kimisi 300 diyor, kimisi 500. ne tutturabilirse. Hadi ya öyle bir dünya mı var? Ah kendim değiştirdim 300 lira cebimde kaldı. Evet biraz uğraştık. Ortamda öyle. Yerlere yaptık, bir şeyler yaptık. Yat yere dedi amcam, yattık yere. Öyle devam. Gaz mı? yanmıyor zaten. Bir daha basalım mıyız? İlla yakacağız o işi yani değil mi? Aha yandı. Çiçek çiçek. Çiçek çiçek. Bujilerin de güzel bir orijinal buji bulabilirsek arkadaşlar. Bujisini de değiştireceğim de. Oğlum yolda kalmamak için kayışı bile öyle yaptım lan. Ama yalnız debrajı takarken arkadaşlar bir hafif titreme var motorda. Kalkışta O tam takamadı ama 100 liramı da aldı Kaç para verdim 220 lira 250 lira Falan para verdim işte 120 lira da Şu balta spreyini aldım Balta spreyi 59 liraya aldım ben anasını satayım 50 lira da oradan şey yaptı Bana geçirdi Öyle yani Ama Şeyi öğrendim Şuradaki kayıştaki Sistemi öğrendim arkadaşlar Hava vitesini de şimdi açacağız. Onun içini bir temizleyelim. Buraları da bir çökelim gene aynı şekilde. Bunları da bakalım. Öğreniyoruz abi. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Motorumuzu kullanıyorsak öğreneceğiz. Yoksa para oraya gider, buraya gider. Yani gider yani. O para sonuçta gidecek. Gitmemesi için bir şeyler yapacağız. Hani elimizden geldiği kadar Yapabildiğimiz kadar şeyler yapacağız Ustalar çalışmayan bir aksam yok şu an Gayette Sıkıntısız bir şekilde devam Yani Sıkıntı tünle Sıkıntımız yok Allah'a çok şükür Tamamdır. Hazırız. Burayı da hallettik. Evet. Başka? Bir daha. Şu yakıta bakacaktık lan. Yakıtta yoktu ya. Siz böyle kullanmayın. Yakıt sıfır. Finito. Bu, bu şekilde kullandığınız zaman pislik gidiyor. Sonra temizlemesi zor oluyor. Şel yakıt almanız lazım ki içerisinde katkı maddesiyle birlikte temizlensin arkadaşlar. Onun yöntemi de o. Bilginiz olsun. İçerisine pislik kattığı anda itibaren Shell'in V Power'unu alacaksınız ama Bak başka bir marka da değil. Shell V Power. Çok güzel oldu. Çok bebek oldu lan. Evet ilerleyen zamanlarda da orijinal bujisini de alalım da fiyatlar yükselmeden. Bakalım yola devam. Aslında bir tane buji aldık da şu arkadaşlar orijinal mi değil mi onu bilmiyorum. Sıkıntı yaşayacak mıyız yaşamayacak mıyız onu da bilmiyorum işin açıkçası. Bujimiz var aslında da. Onu sökecek şey yok. Alet yok. O da lokma gibi buraya takıyorsunuz. Vardı da benim. Şeyde diğer motorda kaldı benim. Onu da al alayım ya ben bir ara. Onu da kendim değiştireyim. Hemen takıyorsunuz oraya. Çeviriyorsunuz. Diğerini takıyorsunuz. Tekrar bunu takıyorsunuz. Öğreniyoruz bu işi. Hadi bakalım gençler. Başka ha, şurayı edecektik lan. Burası önemli. Şuraya bir tane şey koyalım. Ne koyacağız? Şu kısma somun tarzı bir vida koyalım oraya. Tamam, çiçek. Şimdi hemen somun tarzı bir vida bulalım. Küçük böyle. Tam oturmalık. Ha bu mu? Bu çok büyük geldi lan. Hangisi, hangisi, hangisi küçük bir şey yok mu lan? Şu da olabilir bak. Şöyle. Şimdi. Küçük bir şey arıyoruz. Pek büyük geliyor elimizde. Bu nasıl bir şey? Aa, şunu koysak lan. Çok da güzel olur. Çok da çiçek olur ha. Şunlar da olabilir. Bunlardan bir tanesini yapacağız oraya artık. Biz devam orayı bir sökelim. Başka? Şu daha güzelmiş lan sanki. Oraya bir çiçek yapalım. Sonra kapatacağız orayı da. Yağ alacağız, kapatacağız devam. Şurayı şimdi tamir edeceğiz. Arkadaşlar burası zamanla yıpranıyor. Şu yay var ya. Heh. o yay sıkıntılı. Hadi bakalım. Biz devam. Da, ee, neydi o? Bir şey sıktı ama buraya bir bakacağım ben. Burayı da açacağım açmışken. Şimdi hava fitresini açacağız arkadaşlar. Bakalım orayı da temizleyelim. Evet, hava fitresini de temizledik arkadaşlar. Bu süre zarfında. Ee, içerisinde temizledik. <laughs> şurada onun parçaları oraya takacağız şuraya buraya yağ gel gelirse falan buradan tahliye oluyor arkadaşlar ya yani bu tarafa vermiyor yani motora vermiyor şimdi devam Evet arkadaşlar şu an yağını değiştiriyoruz leş zift gibi olmuş Diğer tarafı da açacağız. Filtresini temizleyeceğiz. arkadaşlar filtreyi güzel bir temizledik şuradaki filtreyi e, oil yazıyor ya orayı temizledik arkadaşlar güzel bir diğer tarafı da kapattık hava filtrelerimizi de temizledik şu an bir sıkıntımız yok her şey normal arkadaşlar yağımızı koyacağız şimdi evet arkadaşlar şimdi yağını falan koyduk her şeyini taktık filtrelerden taktık bujilerini değiştirdik şey pardon bujisini diyorum e, ateşleme bobinini değiştirdim e, yeni yağ koydum, yağ fitresini değiştirdim, hava filtresini temizledim ve şimdi e, takma işlemlerine geçiyoruz arkadaşlar. E, ve şu an yağ bu şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi burayı da temizledim, kapağını da kapattım. Şimdi marşa basarken arkadaş biraz kaçırdım buraya. Marşa basarken arkadaşlar öncelikle şöyle yapacağız. Şimdi ayaklı kaldırdık abi, kontağı çalıştırdık. İlk önce sağ taraftaki kısma geliyor. Yani şuraya arkadaşlar bakın. Ateşlemeyi vermiyoruz. Ateşlemeyi kapattık. Bu ateşlemeyi açar. Bu ateşlemeyi kapatır. Tamam mı? Normal şekilde 3 defa basacağız. 2 Biraz zorluyoruz. Mahsus. Tamam. Kapatıyoruz kontağımızı. Biraz dinlendiriyoruz motoru. Sonra ateşlemeyi açıyoruz abi. Açtık. Kontağa bastık. Ne yapmış olduk? Ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu hareketi yaparak ateşlemeyi kapatarak yağı dolandırdı şu an. Hatta bir kere daha yapılabilir ama gerek yok. Bastık. Ve çalışıyor arkadaşlar. Arıza ışığımız da yanmıyor arkadaşlar. Zaten yanmıyordu. <laughs> yani Aldığınız yer önemli arkadaşlar. Bunu defalarca söylüyoruz. Oo, buradaki fren kalıplarına ne olmuş? Burada bir boşluk var. Daha yeni gördük. Kran kalikar civatası çıkmış. Oo. Çıkmış mı? Suda boşluk var. Yani baltanın bittiğini söylüyor ama boşluk niye var? Olaması lazım. Onu fark ettik bak. O'na da bakarız. Ben önemli. Devam. Şu an ateşlememiz her şey 10 numara arkadaşlar. Sadece orijinal buju bulacağız. Şu an 12 binde. Orijinal buju bulduktan sonra ee, sıkıntısız bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an yağımızı her şeyimizi koyduk kontrol ediyoruz. Bakıntı var mı? Yok. Ateş. Şu an bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Her şeyimiz normal. Burayı da kapatıyoruz tapayı. Şu egzoz kısmını buldum ben. Şurayı. Şurayı. bir türlü bir şey yapamadım. Yani tamam, her şey normal. Devam. Şöyle temizledik arkadaşlar. Balt güzel güzel Şu an bir sıkıntımız yok. Devam.